Merhaba hocam. Nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Sıcaklarla boğuşuyoruz hocam. Küçük fanımla şöyle <laughs> alttan destek.
Yani sizin orası da bir soğuk oldu mu tam soğuk oluyor. Bir sıcak oldu mu tam sıcak oluyor vallahi. Vantilatörünüzdesiniz galiba. Esiyor pöfür pöfür.
Ses yapmıyordur inşallah hocam. Çünkü bunu susturmak çok zor.
Yok yok, çok sessiz, hiç gelmiyor vallahi. Ama saçlarınız böyle bir şey gibi, hani sahnelerde arkadan pöfür pöfür eser ya.
Şampuan, şampuan reklamlarındaki gibi hocam.
He, şampuan reklamları gibi.
YouTube kanalımız için ne yapsam gördüğünüz gibi az yani. Sürekli bir yenilik.
Yeridir.
Biraz da ara vermiştik hocam.
Evet ya, yaz geldi, biz de gevşedik yani. Bizim takipçilerimiz ne yaptı?
Evet, vallahi ama hocam
Ama bir türlü denk gelemedik. Sizin seyahatleriniz oldu. İşte ben tatil yaptım, yapacağım bir şeyler ondan.
evet. Aynen. Hocam Esra Erol'la Müge Anlı bile yaz tatili yapıyor. <laughs> Biz yapmayalım.
Değil mi? Biz yapmayalım mı yani? <chuckles>
Olur o kadar. Şimdi bugün e, güzel bir konuyla döndük. Aslında şöyle, konu güzel, güzel mi diyeyim bilmiyorum.
Evet.
Bu sağlıklı ve iyi yaşam terörü, sağlıklı ve iyi yaşamdan yorulanlar için biraz konuşalım dedik. Çünkü iyi kötü bir şeye bakmaya başladığınız zaman bununla ilgili internetten önünüze sürekli düşüyor ya. Hani Allah vere bir sağlıklı yaşamla ilgili bir şey arattınız mı Instagram'da, sürekli önünüze bir şeyler gelmeye başlıyor ve bir stres de yaratıyor insanlar üzerinde.
Hı hı.
Çünkü sürekli işte yok bağırsaklarınızın iyi çalışması için yapmanız gereken beş şey. İşte sabahları yorgun kalkmamanız için yapmanız gereken üç şey. İşte göbeğinizdeki yağları eritmek için yapmanız gereken dört şey. Yani bunların hepsini alt alta yazdığınızda full zamanlı bir iş haline geliyor ve <laughs> insanlarda stres de yaratabiliyor.
Aynen, sektör çok büyüdü Deniz Hanım, işte yapacak bir şey yok. Yani sosyal medya, ulaşabilirlik, yani o yüzden herkes bir şeyler paylaşıyor.
Hmm.
Belki bizi izleyenler de diyorlardır ki herkes bir sağlıklı yaşam bir şeyi paylaşıyor yani. <chuckles> Zaten biz de farkındayız ama hani biz yani çok böyle bir dikte etmiyoruz.
Ya evet. Konuştuğumuz konular daha ziyade insanların kendi yaşamları içinde ufak tefek değiştirebilecekleri şeyler neler?
Evet.
Hani buradan hiçbir zaman bir tavsiye, işte şunu yaparsanız şöyle olur, bunu yaparsanız şu sonucu alırsınız gibi katı şeylerden ziyade hani nasıl bu yola başlayabilirsiniz, nasıl devam edebilirsiniz?
Tabii.
İşte dediğiniz gibi geri dönüşlerden nasıl e, tekrar motive olabiliriz? Bunları konuşuyoruz. Aslında çok e, genel üst seviyeden bir konuşma yapıyoruz. E, çünkü böyle yani herkesin hayatı değişik, herkese uyan yollar farklı. E, yani Instagram'da, e, YouTube'da gördüğümüz her şey herkese de uymuyor.
Tabii. Ya hem uymuyor hem de insanlar hevesleniyorlar. Sonra oradan bir oradan geri bildirim alamayınca motivasyon ve kaygı Sebep bozukluğu sebepleri oluyor yani. Çünkü birisi verim alıyor ya da yani yani çok aslında detaycı ve, eee, yani ayrıntılı bir şey.
Evet.
Yani şimdi mesela yedi günde karnını erit ama hangi yedi günde? Şimdi adam yedi gün işe gitmeyip bir hafta evde durup komple aç mı duracak ya da kadın?
Hı hı.
Yoksa bu yedi günde işe de gidecek, aynı zamanda efendim sabahtan yemeğini de hazırlayacak öğün öğün.
Hı hı.
İşte, akşam işten geldikten sonra bir de sporuna gidecek. Yani bu yedi gün mü? Yani bu yedi günde bazı şey, hani, olmayabilir. O nasıl bir yedi günde yapacak?
Evet.
Tabii, hani, onlar da bunun savunmasını şöyle yapacaklar bunu önerenler. Hani, biz sunuyoruz o şartları, sen ayarla diyecek belki de.
Bir de şöyle bir his yaratıyor yani, ya aslında bunu yapmak bu kadar basit. Aslında bir yedi günümü versem belki işte o sonuca ulaşacağım ama onu bile yapamıyorum.
Hı hı.
Hani insanlarda böyle bir aslında ya her şey çok kolaymış da kendi tembelliklerinden yapamıyormuş gibi bir hani insanda bir stres yaratıyor.
Hı. Başta bir motivasyon sağlıyor, başlıyor aynen.
Ne güzel yapmış, ben niye yapamıyorum gibi <chuckles> bir his yaratıyor.
Aynen. İşte ama yapanların şartları ne? Kıyaslaması lazım. Orada işte insanların bilinçlenmesi lazım. Yani bu işe baş koyacak insanın da bilinçlenmesi lazım.
Hı hı.
Aslında uyaranı yani ka- eee, bunu yapan insanın da ben şu şartlardaydım, şöyleydim, böyleydim, güzeldim.
Evet, evet.
Hani o şekilde başlaması lazım. Yoksa öbür türlü gerçekten çok zor.
Yani hocam orada her gördüğümüz şeyi denemek bir de, eee, o düzenli yani disiplin gerektiren aktiviteleri engelliyor. Şimdi mesela görüyorsunuz işte aralıklı oruç mesela, değil mi? Tamam hadi yapayım.
Hı hı.
Başlıyorsunuz aralıklı oruç yapmaya. iki gün sonra işte su diyeti çıkıyor karşınıza. A, dur ya ben aralıklı orucu bırakayım, su diyeti yapayım. Ona başlıyorsunuz üç gün sonra a, keto diyeti daha işte yağı yakıyormuş. O zaman ben keto yani bu şey gibi
Ben şey de gördüm bu arada ya, bir tane gene fenomen bir hanım va kızımız var. Eee, muhtemelen bizden küçük olduğu için hanım kızımız diyorum.
<chuckles>
<chuckles> Yani buz buz diyeti yaptı biliyor musunuz? Bayağı da mesela binlerce, on binlerce takipçisi falan var yani. Buz diyeti yaptı ve işe yaradığını da söylüyor ama hani mesela benim buz diyeti yapacak bir zamanım ve ortamım yok. Yani bunu deneyemem. Çünkü sabah kalkıyorum, çocuğu okula bırakıyorsun, oradan işe gidiyorsun, bir kaygı var.
Ya
İşten geliyorsun, derste ayakta durabilmek için yemek yemen. Yani benim için buz diyeti yapabilmek için mesela bir hafta kimseyle muhatap olmayıp hani mesela böyle yatıp kendi kendime dinlenmem falan lazım yani.
Ya onların zaten ne kadar sağlıklı olduğu tartışılır.
Tabii.
Eee, hani onları bir kenara koyarsak bile hani bu sağlıklı olduğu iddia edilen şeyler bile, eee, yani bir ne bileyim bir aralıklı oruç yapıyorsanız mesela belki onu bir üç ay yapmanız lazım etkisini görmeniz için, değil mi?
Tabii.
iki gün yaptım aralıklı oruç oldu olmadı. Yani bu mağazaya girip kıyafet giydim, oldu olmadı çıkardım gibi bir şey değil.
Hı hı.
Eee, yani zamanla insanların ihtiyaçları da değişiyor.
Aynen.
Hani, eee, bugün aralıklı oruç yaparsınız, yarın başka bir şeye ihtiyacı olur vücudunuzun. Yani böyle anlamadan, dinlemeden her şeye, eee, atlıyoruz tabiri caizse.
Ya, şimdi notlarda da sizin bana ilettiğiniz gibi şey var şimdi mesela, hani, <clears throat> neyin size uygun olduğunu ayıklamaya çalışmak tam zamanlı bir iş gibi. İşte, dolayısıyla burada, yani, bahseden insanların, yani, eee, bu değişimliği değişimi yakalayan insanların ya profesyonel süreçte olması lazım, işte, ya da, eee, geniş ve rahat ortamlarda olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şeyleri ben ön bazen düşünüyorum. Hani, bu, eee, s- dizilerde oynayan insanlar ya da film çeviren artistler falan. Mesela adamlara bir bakıyorsunuz, bir film için adam komple bir bakıma giriyor, supplement'lerini alıyor, steroid'lerini alıyor. Makina gibi o filmde güçlü, kuvvetli bir rol al- oluyor.
Hı hı.
Hatta artistin ismini bir aklıma gelmedi şimdi. Sonra bir filme bakıyorsunuz, adam iyice zayıflamış, çökmüş, çöp gibi olmuş.
Hıı.
Çünkü o filmdeki gereği de onun olması gerekiyor. Ama bu aradaki de o, hani, eee, şeyi de kaçırmamak lazım, sağlık dengesini. Sonra Allah korusun o yoldan dönmek de, işte, zayıflamada da kilo almada da, eee, zor olabilir.
Evet.
İşte, insanların Heh.
Yani o uçlar her zaman zararlı.
Tabii ama mesela bu adamların ne yapıyorlar? Mesela diyorlar ki şöyle bir senaryo var, işte, şu zamana kadar hazırlanın.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onun başka işi yok. Adamın tek işi film için hazırlanmak yani ya da dizi için hazırlanmak.
Hı hı. Hı hı.
Ama, işte, normal vatandaş ya da normal insan boyutunda, eee, bunları yapmak biraz zor. O yüzden, işte, orada hayal kırıklığına insanların uğramaması lazım. Yani bu az sizin de not aldığınız gibi tam zamanlı bir işe dönüyor o zaman yani. Yemeğimi hazırlamam lazım, akşam erken yatmam lazım, uykum kaçarsa o uyku saatini doldurmak için biraz daha uyumam lazım.
Evet. Hı hı hı.
İşte, öğlen de yağsız yemem lazım, akşam karbonhidrat almamam lazım, antrenmanı aksat uzar gider yani böyle.
Ya, aynen. Yani insanı soğutabiliyor gerçekten. Çünkü mesela şimdi, hani, bu bu dediklerinizi mesela ben hepsini yapmaya çalışıyorum hayatımda.
Tabii, tabii.
Yani temiz beslenmeye çalışıyorum, işte, erken yatıyorum, stressiz bir hayata geçtim, hani, işimi ona göre değiştirdim.
Hı hı. Hı hı.
Ne bileyim, işte, alkol alımımı kısıtlamaya çalışıyorum. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Ama şimdi Instagram'ı daha yani bağlanmadan önce açtım, baktım. Bir kadın diyor ki, e, ben işte, e, hâlâ da o kadar kaslı şey bir insan değilim yani fit bir insan.
Hı hı.
Şimdi bir kadın diyor ki, e, ben kırk küsur yaşından sonra işte şu dört şeyi yaptım. Acayip kaslı, kaslı olmuş. Kendimi kötü hissettim yani. E, ben bu kadar şeyi yapıyorum. Bak bu kadın dört şeyi yapmış. <chuckles> Halletmiş, şimdi ben bu kadar uğraşıyorum aylardır, yıllardır diye.
Ya.
Eee, yani gerçekten bir psikolojik baskı oluyor insanlar üzerinde. Bir de sağlıklı yaşayan insanlar diğerlerini kendilerinden böyle daha bir üstün görür gibi oluyorlar. Yani mesela hani ay işte gluten mi yiyorsun? Ah işte yememen lazım. İşte hani kendi yemiyor ya, o öyle bir şey sanki bir yani üstün bir varlık gibi ya da işte sen işte düzenli spor yapmıyor musun?
Hıı. Bir erdemli gluten yemiyor.
Ya hani yapabilen var, yapamayan var, belki düzensiz yapıyor.
İmkânı olan, aynen.
Yani bir de öyle bir, hani, terör de olmaya başladı. Sağlıklı yaşayanlar daha üstün görüyorlar kendilerini. Hani, biz burada konuş YouTube'da da biraz onu vermeye çalışıyoruz. Yani, hani, aslında herkes, işte, normal insan, eee, sıkıntıları olan, stresli hayatı olan, eee
Tabii. Tabii, kimsenin dört dörtlük değil ki. Yani o sosyal medya fenomenlerinin de tamam bir önünde bir vizyonlu görüntüleri var ama kim bilir o sosyal medya hesaplarının arkalarında, hani, nasıl bir yaşam var ya da nasıl bir baskı ya da bir şey var bilmiyorum.
Hı hı.
Zaten aslında bu fenomen ya da bu tarz paylaşımlar yapan insanların da böyle belki arka tarafta bir sağlıklı görüntüleri var ama belki bir baskı altındalar. Yani onu da bilemiyorsun.
Ya, kesinlikle. Bir de, yani, hani, herkesin yaptığını da böyle bire bir taklit etmek zorunda da değiliz. Şimdi mesela yine takip ettiğim bir kadın, işte, yedi çocuk annesi, öyle fit, böyle sağlıklı, işte, sabahları kalkıyor, spor yapıyor. Şimdi onun gibi yapmaya çalışırsam, yani bunu yedi çocuğa kim bakıyor zaten?
yedi çocuğa kim bakıyor? <chuckles> Biz bir tanesine bak
Otur bir yemek yap yedi çocuğa, değil mi? <chuckles> Kadın sabah kalkıp spor yapacağına yemek yap.
<chuckles> Vallahi.
Eee, yani, işte, sabah kalkıyorum, öyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Tamam, şeyi düşünüyorum yani, tamam bu kadın gibi yapmam mümkün değil. Yani istemiyorum da zaten ama ne alabilirim yani? Bu kadından bir fayda alacaksam ha, belki işte sabah ne bileyim çok yoğun olan bile belki bir on on beş dakika kalkıp bir tur yürüyebilir. A, bu kadın da sabahları spor yapıyor. Demek ki iyi geliyor. Ben de sabahları kalkayım bir on beş dakika yürüyeyim gibi. Hani oradan ne alabiliyorsak bir küçük mesaj almak yeterli olur.
Evet, en az. Hı hı.
Yoksa o kişileri taklit etmek, onların hayatına ulaşmak çok zor yani.
Yetişemeyiz ya. <chuckles> Yetişilmez yani.
Yetişir. Yani maddi manevi yetişilmez. Çünkü bir de bunu dediğiniz gibi bu bir endüstri. Eee, satılan bir sürü de işte takviyesi, eee, yok işte spor aleti, makinesi.
Tabii canım. Beslenmesi.
Evet.
Yani zor. E, şey insanları, hani, bazen hızlı ç- ya aslında işte belki onlar da buradaki sürekliliği sağlamak için, hani, hızlı çözümler diye belki paylaşımlar yapıyorlar, hani, çabuk. Yani, işte, herkesin bir, hani, bahsettiğiniz gibi, hani, bir endüstriye döndüğü için artık spor sektörü de yani çünkü, hani, herkes hoca, herkes bir şey.
Hıı.
Yani çok kalabalığız ya, yani kalabalık oldu.
Yani ama kalabalığız da baktığınız zaman da insanoğlu belki, eee, hani, bütün gelişen teknolojilere, bütün bu kadar kaynakların çokluğuna, işte uzmanların çokluğuna rağmen belki de insanoğlu zamanının en sağlıksız dönemlerinden birini yaşıyor. İşte, eee, fazla kilo sıkıntıları, kalp hastalıkları, eee, Yani biraz <unintelligible> orantı var.
Tabii, tabii. Şimdi mesela bazen şeyi bile görüyorum ben Deniz Hanım. Şimdi mesela pilatese gelen öğrencim var. Aynı zamanda diyetisyen hizmeti de alıyor başka bir yerden. Mesela diyetisyene gideceği bir gün yaklaşıyorsa mesela sallıyorum bugün cuma, pazartesi diyetisyene gidecek. Şimdi başlıyor, pazartesiye kadar hiçbir şey yemiyor. Yani iki gün komple aç duruyor ki tartıda zayıf gözüksün. Sonra diyetisyene geliyor.
<unintelligible>
Diyetisyenden güzel bir olumlu cevap aldıktan sonra, sonra yine normal takılmaya devam ediyor.
Hımm.
Hani bu da aslında yanlış. Kendini kandırıyorsun. Yani orada diyetisyencağız sana ne yapsın?
Evet ama hocam işte hani bugünkü konumuz o yani sağlıklı yaşam terörü bu.
Diyetisyencağız.
Yani gerçekten orada bir şey var.
Aynen.
Eee, yani o hani yazık o insancağıza da baskı hissediyor. Eee, yani diyetisyenden bile
Ama işte aslında orada da o kişinin kendi seçimi diyetisyene gitmek. Dolayısıyla aslında burada kişi yani toplumun eğitimli olmasından başlıyor her şey. Şimdi eğer sen kendini biliyorsan e, zaten diyetisyenin hedefine niye gittiğin belli.
Hı hı.
Eğer sen kendini biliyorsan egzersizi niye yaptığın belli. Ama zaten sen kendini bilmiyorsan işte ne oluyor? Orada hep kendini kandırıyorsun. İşte diyetisyene giderken iki gün aç duruyorsun gibi bir şeyler yani.
Evet.
Karışık bir iş.
Çok, ııı, yani, eee, çok kısıtlamış oluyoruz amacı. Sadece kilo alıp kilo vermek.
Evet.
Aslında onun arkasındaki işte hani o sağlıklı ve iyi yaşam hedefleri olmayınca, eee, o diyetisyene gidilecek iki güne bağlı oluyor hayatımız yani.
Aynen.
Eee, o da çok zor. E, çok tuzaklar da var tabii yani. Şimdi ben mesela, eee, protein tozu araştırıyordum biliyorsunuz.
Aynen.
Tavsiye değildir. Eee, protein tozu kullanmaya başlamak istiyorum. Çünkü yeterince protein almadığımı keşfettim, eee, yemeklerden.
Hı hı.
Çok fazla et tüketen biri olmadığım için. E, baklagillerden ve de, e, süt, süt ürünlerini aldığımda sonuçta çok olmuyor. E, protein tozu, e, bir de işte bu yaşla beraber kolajen, kreatin takviyeleri almak istiyordum. Ama bunlar mesela şey, hani takviye ararsanız Instagram'da, YouTube'da bununla ilgili dolu video var. Yani onu günde iki yüz elli tane takviye almanız lazım.
Tabii.
Ama ben mesela uzun zamandır araştırıyorum ve bu üçünü almaya karar verdim. Bu zaten bir mesaimi aldı yani. Hangisini alayım, hangisi, neye ihtiyacım var diye bakmak.
Tabii.
Sonra da, e, protein tozu alayım diye baksanız internete trilyon tane marka var. İçerikleri rezalet. Yani, e, protein alayım derken işte ağır metal alıyorsunuz. E, pestisit dedikleri bu tarım ilaçlarından alıyorsunuz.
Tabii.
Şeker alıyorsunuz.
Tabii.
E, aroma, ta, yapay aromalardan alıyorsunuz. Yani kaş yapayım derken
Göz çıkart.
göz çıkarıyorsunuz. Hani çok zor oldu böyle bir temiz içerikli bir, e, protein tozu bulmam. E,
Aynen, yayından sonra da bana atın bakayım fotoğrafını, merak ettim.
Tamam.
<chuckles>
Reklam işbirliği değildir diye.
Aynen, değildir.
<chuckles> Yani, öyle insanların dolayısıyla, hani, eee, maalesef düşecekleri tuzaklar da çok.
<chuckles>
Yani, "A, hadi şunu alayım." deseniz zilyon tane
Çünkü, işte, kampanya yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Aynen, bir sürü pazarlama taktiği var maalesef, işte, yani.
Evet.
Ya, ne bileyim, endüstri devrimi kötü bir şey oldu galiba ya. <laughs>
Hocam buradan yeni bir devrim başlatır mıyız? <chuckles> Anti endüstri devrimi.
Anti endüstri. Ya, her şey, yani, sallıyorum mesela futbol endüstrisinden başla, işte, bu spor şeyine, yani, ne bileyim, pazarlama ve, işte, ins- nüfus çoğalınca da biraz herhâlde böyle karıştı yani rekabet artınca herkes her şeyi göre göze alabiliyor yani.
Hıı.
O yüzden çeşit çeşit, yani, sa- bakıyorsunuz dediğiniz gibi, hani, bir protein tozu, yani, yüz liraya da protein tozu var, bin liraya da protein tozu var. İşte, içinde ne var?
Evet.
Kaç kişi o içine bakıyor?
Hı hı.
Yani zor. Yani kafayı karıştırıyor tabii ki.
Yani, dolayısıyla ben, hani, bugünün konusunu şöyle özetliyorum kafamda. Eee, yani, tabii ki insanlar araştırsın, etsinler.
Hı hı.
Kendilerine ne uyuyor, ne uymuyor, neye ihtiyaçları var? Acele etmeden, eee, yani, sorunlarını doğru belirleyip onların çözümü ne olabilir? Onu bulup ve, hani, biraz, eee, seçici olup, yani, bunu deneyeceğim ve bir süre bunu disiplinle deneyeceğim ve sonucuna bakacağım. Uyarsa devam ederim.
Ve şey Hı hı, notlarda da dediğiniz gibi, yani, kişinin kendi sağlık tanımını özünde bulması lazım.
Bir de insanın ihtiyaçları da zamanla, yaşla değişiyor yani. Eee, mesela aralıklı oruçtan bahsetmiştim.
Tabii.
Ben, eee, hani, çok uzun yıllardır yapıyorum. Eee, ama mesela şu anda vücudumun ona artık tepki vermediğini ya da onun yetmediğini görüyorum.
Platoda kaldı. Değişiklik istiyor.
Değişiklik istiyor. Yani, işte, kırkların ortalarına gelince artık, hani, başka türlü spor yapmak, başka türlü beslenmek gerekiyor. İşte, o yüzden, hani, kahvaltı eklemeye çalışıyorum. Şimdi dediğim gibi protein eklemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yani, biraz böyle kendinizi analiz etmeniz, neye ihtiyacınız olduğunuzu anlamanız, belki internetten
Evet, mesela siz bayağı koşuyordunuz. Yaklaşık bir seneden beri hiç koşmuyorsunuz.
Hocam daha bu sabah koştum <unintelligible> hatta sizi düşündüm.
Daha çok Yok, o açıdan değil de daha böyle eşinizle beraber daha bir sert koşu şeyiniz vardı geçtiğimiz yıllarda.
<chuckles> Evet.
Onu bir değiştirdiniz yani mesela bu sene.
Evet, çünkü işte, hani.
Mesela ilk sizle pilates üzerine çalışıyorduk.
<unintelligible>
Şimdi daha çok araya fonksiyonel de çalışıyoruz. Mesela, hani, bir değiştirdiniz, iyi oldu.
Evet. Evet. Şimdi mesela daha, işte, hani, hep konuşuyorum sizinle, onu da araştırıyorum, ağırlık çalışmaya başlamak istiyorum.
Hı hı.
E, çünkü, işte, kadınların kırk kırk beşten sonra kas kaybı, oluyor, kemiklerinde sorun oluyor, onlara yönelik çalışma.
Tabii.
Yani şöyle aslında internetten öğrenmekten ziyade bu konuyla ilgili eğer ilgililerse, eğer kendileri bir şey yapmak istiyorsa kitap okumalarını ben tavsiye ederim. Çünkü bunlarla ilgili yazılmış, e, çok uzmanların yazdığı güzel kitaplar var. Hani benim o öğrendiklerim daha ziyade kitaplardan geliyor.
Evet.
Tabii hani ülkemizde kitap okumak zaten ne kadar
Ya, üşengeçlik, hazır bilgi varken kitabı <unintelligible> özeti vardır onun.
<chuckles> yaygın.
ChatGPT'ye soralım.
Ya o, o, o bile bir şey.
<chuckles>
Yani deyin ki şu kitabın içeriğini öğrenmek istiyorum. ChatGPT bana hani bir kitabı belirleyin en azından da öyle bir kitabı ChatGPT'ye bana bir özet yapın derseniz ona da razıyım yani.
Aynen. <chuckles>
Evet hocam, yani diyeceğim o ki stres yapmasınlar. Bir yol belirleyip kendilerine, kendi hayatlarına göre. Onun için bazı denemeler, ufak tefek yanılmalarla kendilerine uygun yol bulsunlar.
Tabii canım, deneme yanılma ol olacak. Yin yang yapsınlar.
<chuckles> O ne hocam, ne yapacaklar?
Hani şu Japonların var ya, siyah beyaz, beyaz siyah, onu kullansınlar işte.
He.
Doğruya düşsünler, yanlışı görsünler, yanlışı gör düşsünler, doğruyu görsünler.
Kullansınlar. Ama her gün her gün değil, değil mi? Yani bir gün onu yapayım, bir gün onu yapayım, bir gün onu yapayım.
Yo, her gün, her gün değil. Sanal ortamlardaki kirliliğe de yani maalesef kanmamak lazım. Yani mesela bizi de arıyorlar öyle, diyor ki işte başka yerde bir ayda beş kilo verir diyor diyor. Sizde de böyle.
Hı.
Ya diyorum ki yalan yani. Hani ben nereden ki?
Hı hı. Yani verebilirsin, vermeyebilirsin. Bilmiyorum ki.
Verebilirsin, veremeyebilirsin.
<chuckles>
Aynen. İşte sırtım bir anda çok kaslı olur mu, güçlü olur muyum?
Evet.
Pazuları kırk santime çıkartır mıyım? Yani olabilirsin, olamayabilirsin.
Hocam, sırtı güçlü olmak isteyenler Füsun Hanım gibi <chuckles> çalışsınlar.
Evet, art direktörümüz Füsun Hanım gibi çalışsınlar. Ama şimdi Füsun Hanım başka bir şey yani. Yani sizin aile es özellikle Filiz Hanım'dan başlayarak, eee, sizinkiler başka boyuttalar. Onlar artık bir şekilde yaşam biçimini oturtmuş insanlar yani.
Evet hocam ama görüyoruz ki yani Füsun Hanım Serkan Hocam sayesinde e, sırt ve e, geniş bir e, çatısıyla <chuckles> hiçbir elbiseye giremiyor.
Evet, gö çatısı çok iyi. Omuz göğüs çatısı maşallah. <chuckles> Kulakları çınlasın kendisinin de. <chuckles> Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
E, stres yapmasınlar diyorum tekrar. E, iyi araştırsınlar, iyi seçsinler neler denemek
Tabii. Yani her sosyal medyada görülen doğru değildir. Ha, uygulayıp geri bildirim de alabilirsiniz ama hani olmuyor diye de kendinizi yıpratmayın.
istediklerini.
Eee, herkese her geri bildirim aynı şekilde gelmez. İkiniz mesela iki aynı insansınızdır, çok iyi arkadaşsınızdır. Birisi çalışır, bir anda işte daha çabuk sonuca ulaşır. Bir kişi daha çabuk sonuca ulaşamayabilir.
Tabii.
Herkesin şartları ve zamanı farklıdır. Ya ben buna en güzel örneği şöyle veriyorum mesela. Şimdi ben askerdeyken biz arkadaşımla aynı ranzada yatıyoruz. Birimiz altta, birimiz üstte. O çok kötü bir askerlik geçirdiğini anlatıyor. Ben aynı arkadaşlarımla bir altı ay daha askerlik yapabileceğimi anlatıyorum. Yani bu onun gibi bir şey yani.
<chuckles>
<chuckles> Çünkü onun bulunduğu ve görev aldığı yer zordu belki kendisine göre.
Hı hı.
Benim kendime göre kolaydı yani. O yüzden rahat olsunlar, stres yapmayın.
Tabii.
O daha çok başka sorunlara sebep olabilir.
Evet.
Evet, sağlıklı yaşayacağız diye de kendimizi paralamanın anlamı yok yani.
Profesyonel değilseniz sağlıklı yaşamayı
<chuckles>
Aynen, aynen.
Peki hocam, o zaman
Evet, konuğum da burada benim.
o zaman a biraz daha yaklaş A, merhaba Simtoş. <chuckles>
El salla Simtoş. Böyle bir kapanış olacak bu.
<chuckles> Böyle bir kapanış olsun. O zaman herkese sağlıklı ve iyi günler diliyoruz.
Sağlıklı, iyi günler.
Hoşça kalın.